Antalyalı köylüler iki B sorununun çözümünü bu kez Ankara'da aradılar. C H P Antalya örgütünün organize ettiği programla kırk altı otobüs dolusu tarım üreticisi seslerini meclise duyurmak üzere yola çıktı.
Seslerini hükümete duyurmak isteyen Antalyalı iki B mağdurları şu anda Ankara'ya gitmek üzere yola çıkıyorlar.
Sadece Akdeniz T V ekibinin takip ettiği eylem seyahatine katılan iki bin köylü hak arayışını başkent Ankara'ya taşıdı.
Arkamda görmüş olduğunuz otobüslerle akşam Antalya'dan yola çıkan iki B mağdurları sabahın ilk ışıklarıyla Ankara'ya giriş yaptı.
C H P İl Başkanı Devrim Kök ve partili diğer yöneticileri Ankara'da Antalyalı Milletvekili Gürkut Acar karşıladı.
Antalyalı iki B mağdurlarının şimdiki adresi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi Antalya İl Örgütü olarak e, Antalya'daki köylerimizin, vatandaşlarımızın bu mağduriyetini gidermek adına Antalya'ya bugün kırk altı otobüsle geldik. Antalya'dan Ankara'ya bugün. iki bin, yaklaşık iki bin e, Antalyalı'yla e, köylümüzle geldik. E, onların mağduriyetlerinin giderilmesi için Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz ne yapılması gerekiyorsa yapacağız.
Bu iki B olayında e, kesinlikle kanun ilk çıkartılırken zaten yanlış çıkartıldı. Çünkü iki B olayında biliyorsunuz kıymet takdirleriyle ilgili olarak dava açılamaz diye kanuna bir hüküm koyuldu. E, bu hüküm kesinlikle anayasaya aykırıdır. Çünkü anayasamıza göre idarenin hiçbir eylem ve işlemi yargı denetiminin dışında tutulamaz.
Antalya heyeti C H P Genel Merkezi'nin ardından şimdi de Anıtkabir'i ziyaret ediyor.
Atanın huzurunda saygı duruşunda bulunan iki bin çiftçinin Aslanlı yoldaki yürüyüşü ve Anıtkabir'deki ziyaretinde duygusal anlar yaşandı. Anıtkabir'in ardından Ankara yolculuğunun adresi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ydi. iki bin kişilik grubun planı Ankara'nın merkezindeki Akay Kavşağı'ndan meclise gitmekti.
iki B mağdurları meclise girmek istiyor ama Akay Kavşağı'nda polis engeliyle karşılaştı. Her an müdahale yaşanabilir.
Yaşanabilecek müdahaleyi C H P Genel Başkan Yardımcısı Umut Oran ve İl Başkanı Devrim Kök kalabalığı sakinleştirerek engelledi. C H P'li yöneticilerin ikna çabalarıyla köylülerin meclise girişi sağlandı. Polis kalabalığın tamamını değil ama aralarından seçilen iki yüz kişiyi meclise aldı.